Bugün sizlere falafel yapacağız arkadaşlar. 1 su bardağı haşlanmış nohut, konserve kullanılabilir. 1 soğan, 2 sarımsak, 1 yumurta, 2 yemek kaşığı tam buğday ya da yulaf unu, yarım demet maydanoz, tuz, karabiber, pul biber ve kimyon kullanacağız bugünkü tarifimizde. Şimdi soğanı ve sarımsağı blenderdan geçireceğiz. Görüyorsunuz. Blender, blender, blender. Daha sonra haşlanmış nohutları ekliyoruz. Bu arada soğanın suyunu süzüyoruz cıvık olmasın diye. Maydanozları ekledik. Yumurta ve baharatları ekleyip tekrar blenderdan geçireceğiz. Tam buğday ununu ekleyeceğiz kıvamı tutturmak için. Görüyorsunuz. Tam buğday unu geliyor kıvam tutsun diye. Sonrasında böyle topçuk topçuk tepsiye diziyoruz. Evet, güzelce dizdik. 160 derece fırında pişirdik ve afiyet olsun.